Evet sevgili arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bu sefer sizler için D4 mi yapayım? E4 mi yapayım? Hiç hayatımda E4 yapmadım, ben D4 yapayım. Sizler için D4 yapayım. Hani E4 yaparız da hani bildiğimiz sularda yüzersek ya da kendimizi daha rahat hissettiğimiz konumlarda oynarsak daha iyi sonuçlar alırız. Ama hocam yine bak rakip Şahint'e giriyor. Fianchetto'luya gireceksin galiba. Vallahi dayanamayacağız, gireceğiz galiba. Evet, rakibimiz Rocky Demiro. Rocky Demiro. Hani demedim deme diyor. Söylemedim deme diyor. Rocky Demiro. Burada D6'lı oynayabilir. D6'lı oynayabilir. D5'li oynayabilir. D6'lı oynayınca Şahint savunması oluyor. Fianchetto'lu Şahint diye geçer literatürde. Zaten Hint kelimesini duyduysan anla ki Fianchetto bir fil var. Çünkü Fianchetto filin diğer adı, aslında eski adı diyeyim ben size, Hint. Hint fili. Yani Şah Hint, Şah filinin Fianchetto gelişmiş hali aslında. Şah Hint. <laughs> Hocam var mı rok? Rok var. Hocam E5 sürecek. Sürecek. Yani burada atı C6'dan çıkacak ya da atı D7'den çıkacak. E5 sürecek arkadaşlar. Yani o E5 kaçınılmaz. Ben o E5'i engellemeye çalışmayacağım. Engelleyemem de zaten. İlla ki sürecek. Yani merkezi boş bırakmış gibi gözükse de merkeze sonradan darbe indirecek. Merkezin kontrolüne asla kayıtsız kalamazsınız. İlla ki kontrol için bir mücadele içerisine girmeniz gerekiyor. Yoksa alan kısıtlanması içerisine girer. Sıkışık alanda, dar alanda kısa paslaşmalar yaparsınız. Zor olur. At C6'lı geldi. Ben bunu at C3 oynuyorum zaten. Gelişim. Gelişim. Rocky Demiro'dan bir Şahin savunması geliyor. Zaman temposu 5 dakika artı 10 saniye. Biraz tempolu başlayacağız. Ama artı 10 saniyesi fena değil. Tabi bana kalsa daha düşünerek oynamayı tercih ederim. Onu söyleyeyim. Çünkü ortaya bir eser üretme çabası içerisinde olduğum için düşünmek, keşfetmek, hatta yaratıcılığımı sergilemek isterim. Siz de öylesiniz. E5 geldi. Hocam E5'e ne yapacaksın? Biliyor musunuz arkadaşlar, siyahlarla at C6 E5 çok popüler bir oyun. Nedeni ise beraberinde gelen fil G4 hamlesinden sonra eğer beyaz olarak ben dikkatli oynamazsam merkezle ilgili sorun yaşayacağım. Mesela burada ben kalkıp da hiç umursamadan E4 sürersem Problematik durumlar oluşabilir. Fil G4 geldiği zaman D4 ile ilgili hassasiyet artar ve D4 karesini hani ben piyonu sürsem bile at oraya oturur, at yerleşir. O yüzden burada düşünmek istiyorum. Çok bak teorileri bilmiyorum mesela. Bunun devamında da teorik bilgi var. Ama hani ezber olayı yok yani, onu söylemek istiyorum. Satranç hocasınız. Bazen açılıştan erken çıkmak iyidir. Çünkü rakibi de bu sefer bilgisinden çıkartıyorsun. Şimdi ne yapalım? Mantıksal bir karar vereceğiz. Hocam bunu alsak, ben bunu almalı oyunları çok sevmiyorum. Çünkü siyahların oyunu daha kolay oluyor. Rakibi zor konumda tutmak istiyorum. Ben D5'li oyunları daha çok seviyorum. Şimdi D5 yapınca da merkez kapanıyor. Hadi merkezi kapatalım. Kapalı merkezli, yani piyonların iç içe girdiği oyunlarda nasıl devam etmeli bunu göstereceğim. Rakibin büyük ihtimal atı buraya koyacak ve daha sonrasında F5 sürmek için, kanat operasyonu başlatmak için plan kuracak. Ben de aynı şekilde C piyonumu ilerletmeyi ya da benzer şekilde F piyonumu ilerletmeyi düşüneceğim. Tabii Şah'ın savunmasında beyazlar genellikle C piyonu önde olduğu için C dikinden dikey açmaya ve rakip kampa, rakip bölgeye girmeye çalışır. Siyahlar da F5 sürerek şah kanadından gelmeye çalışır. Aslında size örnek olması açısından C5'li bir versiyona burada girebilirim. Burada en çok da B4 hamlesi oynanıyor. B4'te de siyahların en iyi hamlesi A5. Öyle bir durum var. A5. Ona da mesela fil A3 tarzı hamleler var. Yani illa süreceğim diyor. Onu denesem mi acaba? E4. Atı buraya gel. Hadi deneyelim. B4. Tabii ben bunu paldır küldür süremem. Çünkü en son vezirin de önü açılacağı için D5'i alır. O yüzden oraya bir kontrol getirmem lazım. Hocam niye E4 sürmediniz? Yani E4 içimden geldi ama E4 çok benzer konumlara götürüyor. Evet, rakiple oynayın, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Canınız acımaz. Fil A3 geleceksin. Burada alırsa böyle alacaksın. Arkadaşlar, açılış çok problem değil. Yani düzgün oynarsanız, düzgün oynamaktan da kastım şu: gelişime sıkı sıkıya bağlı kalırsanız ve fikirlerin peşinden koşarsanız sorun değil. Bir noktadan sonra oyun gücünüz, yaratıcılığınız, sakinliğiniz ve verdiğiniz kararların doğruluğu fark yaratmaya başlıyor. Orada da rakibi yakalamış oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yani kısacası demem o ki başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Ya gel bana sahici sahici ya da anca gidersin.
Evet hocam B6 yaptı, C5'i kesti. Rakip de biliyor mu bu işi? Bilmez mi? Bilmez mi? Herkes biliyor. Peki hocam sen ne yapacaksın? Ben de A4 yapacağım, A5 yapacağım. İlla ki vezir kanadından operasyon planlayacağım. Çünkü bu operasyon belli bir kıvama geldi. Devam edeceğim. O da bakalım F5'ler sürecek. Hocam çaprazı bıraktın. <laughs> Yok, çaprazı gözüm var. Siz ben böyle konuşuyorum diye maçı bıraktık sanıyorsunuz değil mi? Yok. Yok. Maçı bırakamam. Maçı bırakamam. Evet, maçı bırakamam. Maçın içinde kalmam lazım. Hikayenin içinde kalmam lazım. Bak gözlerim fıldır fıldır. Bak bir oraya bakıyor, bir oraya bakıyor. <laughs> Bak bir sana bakıyor, bir oraya bakıyor. Bak görüyor musun? Evet, süpersiniz arkadaşlar. Daha daha nasılsınız? Evet, havalar biraz soğudu. Kış geliyor. Winter is coming. <laughs> Arkadaşlar rakibi anlayın. Siz rakibi anlayın. Gerisi hikaye. Bak gerisi hikaye, ben sana söyleyeyim. Bak rakip niye kovalıyor? Bak geldi. Bunu sürecek. Tamam, okey. Hocam arada da bunu sürmesin bak buradan. Şey pardon, oku yanlış çizdim böyle. Biliyor musun bak bunu sürerse alırım. Bunu alınca da alırım. Yani Fianchetto'ya o kalite fedası yapılır. O yüzden E4'ten korkmuyorum. Zaten E4'e at D4'üm de varmış. F5 yapacak değil mi? Yapsın. Hocam A5'ten devam mı? Hocam yürü ya kulum mu? Vallahi yürü ya kulum. Yürü ya kulum evet. Devam. A5. A5, A5, A5. Herkes kendi planını uygulayacak. Rakibin yaptığı hamlede bir tehlike görmüyorsanız planınıza kaldığınız yerden devam. Kaldığınız yerden devam. Evet. Süper. Çayımızdan da yudum alacağız. Evet hocam aldı. Neyle alacaksın hocam? Şimdi düşüneceğiz. Düşüneceğiz. Hocam düşünmemiş miydin? Ya sorun değil. Şimdi fil A5 alıp atla mesela şuraya bassam. Orayı kim koruyacak? Kimse koruyamayacak. O zaman önce onu bir yoklayalım bakalım. Gel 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 gel. Lokum lokum lokum. Gel gel gel. Bir sorun var mı? Fedalar, taktikler. Evet. Taktik radarınız hep açık duracak. Hele hele ışınsal taşların bak böyle bakışları var ya. Bunlar çok tehlikeli. Bak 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 fil nereye bakıyor. Bak bak. Bak kale nereye bakıyor bak. Burada bir gerilim var. O gerilim hattına hakim olacaksın. Yoksa hani her an taktik yer, ağlarsın, üzülürsün. Sonra Instagram'da story olarak atarsın. Evet. Süpersiniz arkadaşlar. Hocam canlı yayın yok mu diyorsunuz? Yapacağız. Biraz daha süre geçsin. Program iyice otursun. Oluşan boşlukları fırsat olarak sizlerle değerlendirmek açısından kullanacağım. Bakalım. Evet şu an bir önümüzü görelim.
Evet, umarım siz de günde birkaç doz böylesi sanat eserleri oluşturmak adına zaman ayırıyorsunuzdur kendinize. Satranç oynarken deşarj olduğunuzu hissediyorsanız harika. Çünkü çoğu kişi şöyle diyor. Hocam bir de yani günün stresi yetmedi. Bir de satranç oynayıp kafamı mı patlatacağım? Hiç de bile bilakis deşarj olursun. Rakip kışkırdı. Rakibi kışkırtacaksın. Rakibi dayanamadı. Dayanamadı azizim. Vallahi atı buraya koyacağım ben. Lokum spor. Vallahi lokumlara geldik ha. Gel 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 gel. E4'ü de istiyorum ben şimdi. Bu atın potansiyelleri doğdu. Ya ben zaten yani gel değişelim dese ben Fianchetto filmi vereceğim. Sen de bana kaleni ver dese ben dünden razıyım. Onu söyleyeyim. Çünkü siyah kareler var ya, siyah kareler, şu siyah kareler. Bu siyah karelerin üzerinden ben oynarım. Oynarım. Yani oynarım, dururum oradan. Benden kurtulamaz. Siyah renkli filmin gazabından kurtulamaz. Yani şu an o kalite fedasına biraz uzak duruyoruz ama hani oyun akışı değişirse ben vermeye hazırım. O kalite fedasını hoşuma gidiyor vermek. Zaten konumsal feda kategorisine giriyor. Konumsal fedalar arasında yani konumsal taş fedası dediğin zaman piyon fedası en düşüğü. Sonra da kalite fedası geliyor. Bunu mu kovaladı? Kovaladı. Bunu mu alacak? Bunu verdi, onu alacak. Dur bakalım. Dur bakalım. Ben onu vermeyeceğim ki sana mesela. Hocam ne yapacaksın? Diyorsunuz değil mi? Hocam ne yapacaksın? Ben sana ne yapacağım biliyor musun? Ben sana ne yapacağım? Atımı buraya koysam bu piyonu göstere göstere basıyorum. Tamam mı? Aldığın zaman atla alacağım ve izleyicilerime bu fırsatı yaşatacağım. Ama orada bir hesaplama yapacağım çünküsü var orada. Bu C piyonunu sürebilir mi ya? Öyle bir atraksiyon var mı? Aldım. Ben de aldım. Vezir aldım. Vezir aldı. Ha, aldım. O da aldı. Ama ben oradan piyon alırım. Tamam. Okey. Atımı buraya koyacağım. Keyfime bakacağım. Bakın arkadaşlar. Ben ne yaptım? Ben ne yapıyorum yani? Hocam müthiş hesaplamalar yapıyorsunuz. Çok derin sularda yüzüyorsunuz. Sizi anlamakta, hamlelerinizi idrak etmekte zorlanıyoruz. Arkadaşlar ne diyorsak o. Veriyoruz. Vereceksin. Vermeden alamazsın. Vermeden alamazsın, bunu asla unutma.
Vereceksin. Evet, vereceksin. Siyah karelerin efendisi oldum. Hocam rakip bunu bilmiyor mu yani? Siyah karelerden sorun yaşayacağını bilmiyor mu? Yani görüyordur bunu elbette. Ama şunu düşünüyordur. Ben bunu hallederim. Hani var ya öyle, hallederiz. Hallederiz diye halledersin, halledersin. Evet. Arrivederci, arrivederci. <laughs> Hallederiz, göreceğiz. Dur. Dur, şimdi burada bir açmaz da var tabii. Ben ona ufaktan bakmıştım. Vezir diyor sakin sakin. Yani paldır küldür buraya gitmeyeceğiz. Yavaş yavaş oynayacaksın. Bu da boşta da. Dur bakalım. 2, 4, 6. Tamam, piyonlar eşit. Güzel. Güzel. Rakibin bir kez düzgün planı yok. Onu sana söyleyeyim. Ne plan var burada? Ne oynayacak? F5 mi yapacak? F5'i iyice yapsın. F5 yapsın ki F5'i sürdüğü zaman E6'dan bana ileri karakol veriyor. Oraya ben atı oturturum. Hem de ship şak. <laughs> Hiç file gel. Allah sürdü, vallahi sürdü. Vallahi sürdü. Hocam gelecek misin? Vallahi çok tatlı hamle ama o da böyle gelecek ha. Böyle gelecek. Dur. Dur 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 dur. Dur. Bak biz ne yapalım biliyor musun? Bak acelem yok. Bak okuyacaksın bu oyunu. Veziri nazik bir şekilde C3'e geleceksin. Hani fili koruyarak. Tamam, geleceksin. Bunu geldiğin zaman ne istiyorsun kardeşim? Buradaki piyonu göstere göstere almayı, oradan da atı buraya atarız mesela duruma göre. Hatta ben orayı şu an fille almak istiyorum. Tak tak. O büyük ihtimal tıpış tıpış kalesini buraya gelecek. Geldi. Bak tıpışları oynuyor, bak tıpışları, dur. Dur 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 dur. Dur. Şu atın şu hamlesi var değil mi? Biliyor musun? Atı oraya ben götürteyim. At orada hiç iyi değil, ben sana söyleyeyim. At orada hiç iyi değil. Kitleyeyim ben onu. Kitleme taktiği. Kütletme taktiği var bir de. O da sonra. Onu en son yapacağım. Evet. Ya da hocam. Ya da hocam. Sen gel buraya nazikçe. Fili koy buraya. Nazikçe. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Yok yok, onun atını ben buraya koyayım. Veziri buraya koy. Bak bak manevraları söyleyeyim ben size. Bak veziri buraya koyacağım. Tamam mı? Onun atını buraya getireceğim. Sonra veziri buraya aktaracağım. Ha, orası iyi mi? İyi ya. İyi mi? Kes yaparım. Aa, yok iyi değil. Kale A8 var. Dur. Dur. Oğlum 25 saniye kalmış. Bir dakika. Atı gel kaleye gel diyorsun. Yok, ben vezir geleceğim buraya. Vezir geleceğim. Atı buraya getirtmeye çalışacağım. Böylece atı buradan dolandırırsam at terste kalacak. Bakalım o bunu yakalayabilecek mi? 28 saniye var. Onda bir dakikası var. Ve bizi Anarya izliyor. Kanarya değil, Anarya. Evet. Evet. O da seni bir gün Anarya.
<laughs> Süper ya, harikasınız. Ay, hiç oralı olmadı. Hiç oralı olmadı. Dur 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 dur. Dur. Bir tane F3 lazım mı? Lazım. Bir tane F3 lazım mı? Lazım. C6 mı yapacak? C5 mi yapacak? C6 yapsın, tamam. Gel. Bir tane F3 lazım. Benim filim var. Benim fillerim var. Benim piyon duvarlarını yıkmam lazım. Bak film varsa, hele hele fil çiftine sahipsen piyon duvarlarını parçalayacaksın. Böylece fillerin çapraz kazanacak. Yani fillerin gücünü gösterebilecek. Ben şu E4'ten kurtulmak istiyorum. Hatta alırsa fille almak değil, piyonla alarak E dikiğinden şu E6, E7 buraları kullanacağım. Aslında bu da enteresanmış ha. Ona da bakacağım. Ama bu hoşuma gitmedi. Yani bunun devamına bakıyorum. Bak hep devamına bakacaksınız. Devamında nasıl bir operasyon planlayabilirim? Devamında ne yapacağım ben? At kaçtı mesela. Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Ben bu fili oyuna bu taraftan da sokarım. Böyle böyle bir şeyler yaparım. O zaten C6 sürecek. Bu piyon grubunu kaybettirecek. Bak şimdi kaleye gel. Kaleye gel, kaleye gel, kaleye gel. Kaleyi buraya koyacağız. İleri karakol aslında atlar için bir hedef karedir. Atlar çok güçlenir. Hani atlar oyunu domine eder. O ne ya? Hayda, bunu mu yedik? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şöyle sür. Benim için daha iyi. Benim için daha iyi. Benim için daha iyi. Taktik yedik. Buradan numara... Bu benim için daha iyi. Film canlandı. Bizim derdimiz ne piyonla ne atla. Bizim derdimiz matla azizim, matla. <laughs> Evet, kalitemi veririm. Piyonumu veririm. Ama konumun tüm artılarını alırım. Ya. Evet, alırım. Alırım. Alırım aklını, dur. Dur. Hocam dakika. Dur dakika. Atı böyle geleceğiz. Evet, bir konsantrasyon problemi yaşıyorum şu an ama onda 20 saniyesi var. Dur bakalım. Atı buraya aktaracağım. Bak atın buradaki işlevi kayboldu arkadaşlar. Atı buraya aktaracağım. Atı oraya aktaracağım. Filmimizin başına bir iş gelmesin de. Şu film başına bir iş gelmez değil mi? Gelmez. Zaten ben buradan piyon da alabiliyormuşum. O ne yaptı? Gel değişelim dedi. Ben değişmek istemiyorum. Ben değişmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle geleceğim. Şöyle geleceğim. Evet. Ben değişmek istemiyorum çünkü bana taş lazım. Bir de şöyle düşünün. Mesela bu kaleleri değişsek ben aslında bu kaleyle bu kaleyi değişmiş olurum. Zamanı tükeniyor. 5, 4, 3. O ne ya? Dur. <laughs> O ne ya? Dur. Atın orada ne işi var azizim? Atın burada işi var azizim. Azizim azizim. Rakip her an çift soru çekebilir. Var ya, oyun lokum gibi oldu, lokum.
Konum var ya şu an lokum gibi. At Hanya'da, ötekisi Konya'da. Bu oyun öyle oynanmaz. 2-1. Tükenecek. Rakip elbet tükenecek. Bu da boşta. Bu da boşta, bu da hoşta. Dur. Dur. Al bunu böyle. Bir tane al bunu böyle. Ver kuzuyu. Ver bakayım kuzuyun sessizliğini. Bak bunu da istiyorum. Bak bunu da. Dur ama bu atın da yeri çıktı burada. Dur. Şah çekecek oradan. O zaman tekrar böyle gel. Tekrar böyle gel. E ben kaleyi almadım. Hay Allah ya. Biz de şaşırdık. Dur. Adam atı verdi. Buradan bunu da verdi. Bunu yapacağız o zaman. Evet. Dağıldı rakip. Rakip dağıldı. Şu an o şeyi de verdi. Arkadaş dayanamadı. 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 Tarumar oldu. Dayanamadı. Dayanamadı. Hemen hemen bayıldı. Evet, tansiyon problemi yaşıyor rakibimiz. Evet, tansiyon problemi yaşıyor. Hocam var mı bir umudu? Şimdi burada ne yapacak? Kale mi buraya gelecek? Kale mi oraya gelecek? Ya ne yapacak burada? Ne yapacak? Kale oraya gelecek ha? Kale oraya gelecek diyoruz. Kale oraya gelmesi mecburi. Mecburi. Evet, mecburi. Ben ne yapacağım hocam? Bunu alsam kaleyle alacak. Fille şah çekeceğim. Ha. Ben taş değişmek istemiyorum. Onu biraz sık boğaz etmek istiyorum. Şöyle geleyim mesela. Böyle geleceğim. Ver kuzuyu diyeceğim. Hayda, buradan şah çekmesine izin verdik ha. O iyi olmadı. Oradan da şah çekebilirmiş. Ama oradan şah çekmesi iyi değil ki onun için. Ben şöyle geleyim. Ben böyle geleyim. Kendi dikeyini kapattı. Rakipte pozisyonel anlayış biraz düşük. Onu söyleyeyim ben size. Hani oradan iyi, çok rahat görebiliyorsun. Şimdi ne yapacaksın hocam? Şimdi ne yapacaksın? Ne yapacaksın şimdi? Bu fili verecek misin? Bu fili vermek mantıklı durmuyor, ben sana söyleyeyim. Ama bir tane şah çekeyim bakayım ben buradan. Bir tane şah çekeyim. Bakayım ne yapacak o. Sonra atı böyle böyle dolaştırmayı düşünüyorum. Evet, orada bir şey kaldım. Bir şey kaldım, evet. Mesela atı buraya koyacağım. Bak atı şimdi buraya koyacağım. Tamam mı? O kale çiftlemesi yaparsa da işi bitireceğim. Bak böyle geleceğim. Bak böyle geleceğim. Tamam mı? Şimdiki tehdidim bu. Hani kale çiftlemesi yapmasına izin vermiyorum. Mevzu bu.
Onun doğru hamlesi bu. Hani rakibi test edeceksin. Rakibi olabildiğince test edeceksin. Rakibi sınayacaksın. Ve sakinliğini koruyacaksın. Sakinliğini koruyacaksın. Ve geldi rakip. Bayıldı. Yo, bayılmadı, bir dakika. Bir dakika, bayılmadı. Ben hata yapmışım. Buradan aşağı çekince mat olmuyor ki. Allah. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur. Allah dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hocam bir dakika. Hocam. Hocam yapma bize bunu. Hocam bize bunu yapma. Dur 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 dur. Ben bir şey kötü görmüşüm. Yanlış görmüşüm. Neyse, atı nereye koyacağız? Şuraya koyacağız. Hata yaptık. Dur bakalım. F5. Bunu sürerse blok etmem lazım. Evet, satranç hiçbir zaman kolay olmadı. Tatar Sezgin bizi izliyor. Yusuf Hastürk izliyor bizi Adana'dan. Faruk Ünal da geldi. Ömer Faruk Ünal geldi. Evet, bloke koyacağız. Bloke koyacağız. Yoksa o piyon bizi bitirir. Hocam bu oyun size kazanç değil. Vallahi arkadaşlar işin rengi değişti. Ama merak etmeyin. Kim sakin kalırsa ibre ona kayacak. Benim burada şu piyonları sürüp karmaşa yaratmam lazım. Ya da buradan şah çekip kaleyi almam lazım. Hangimiz sakin kalacak göreceğiz. Kim sakin kalacak? Kim sabırlı, otokontrollü kalacak? Bu önemli. Kim kendini kontrol edebilecek? Hoppala. Rakip oynuyor çünkü buradan şah çeker diye. Ama ben buraya gelince bir şey yok. Buraya gelince bir şey yok çünkü aslında buraya gelsem daha doğruymuş. Çünkü hem vezir hem şey istiyordum. Dur bakayım. Şah çek şuradan. Şah çek buradan. Evet. Al bunu oradan. Al bunu oradan. Evet. Sonra buradan aşağı çekip atı da alıyoruz. Evet. Kim sakin kalacak? Evet. Evet. Süpersiniz ya. Süpersiniz. Hocam öyle diyorsun, böyle diyorsun. Rakibi yakalıyorsun. Yakalarım. Affetmem. Evet. Yakalarım, affetmem. Evet. Ve rakip terk ediyor. Terk ediyor, terk ediyor. Tekrar maç oynayalım diyor. Olmaz. Başka zamana. Önce bu galibiyetin tadını çıkartmam gerek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hamleler tabii ki önemli. Ama benim burada Temel olarak sıkı sıkıya bağlı kaldığım bir iki nokta var. Birincisi rakibin hamlesini, rakibin aklından geçenleri yakala, onda açık ara ve rakibin planı olsa bile sen daha iyisini yapabilir misin diye bak. Ve mutlaka bir planınız olsun, bir operasyonunuz olsun. Ben vezir kanından daldım gittim. O da tepki vereceğim diye açık verdi. Zayıflayan kareler üzerine yöneldiğimi gördünüz. Kalite fedası yaptım. Onu gördünüz. Kareler üzerine oynadığımı gördünüz. Ve son anda birazcık <laughs> cıvıttık ama sonra yine ibre bize döndü. Sakin kaldık, kazandık. Rocky Demiro, Rocky Demiro. Bu sana çok güzel bir ders oluyor. Evet. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.